Ben onu çoktan unuttum ya. Ne alakası var şimdi bunu düşünmemin dediğiniz oldu mu hiç? Ya da tamam bitti, geçti ama neden hala aklıma geliyor diye kendinizi sorgularken buldunuz mu? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Eski sevgiliyi unutamamak hepimizin hayatında bir yerlerde karşımıza çıkan o garip, karmaşık duygulardan birisi. Peki neden böyle oluyor? Neden biriyle yollarımız ayrıldığında mantığımız bitti, ilerle dese bile kalbimiz ya da beynimiz bazen aynı fikirde olmuyor? Gelin bunu biraz konuşalım. Hem de şöyle rahat rahat, sanki kahve içip dertleşiyormuşuz gibi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eski sevgiliyi unutamamak aslında çok insani bir şey. Beynimiz garip bir organ. Geçmişte yaşadığımız güzel anları saklamakta usta. Mesela o kişiyle geçirdiğiniz bir akşam yemeğini düşünün. Belki yemek bile o kadar güzel değildi. Ama o anki sohbet, gülüşmeler, o sıcaklık. Beyniniz bunu alıyor. Güzelce paketleyip bir kutuya koyuyor ve sonra tam unuttum derken hop kutuyu önünüze geri getiriyor. Psikologlar buna nostalji etkisi diyorlar. Güzel anılar zamanla daha da güzel geliyor gözümüze. Çünkü kötü kısımlar biraz silikleşiyor. Ama tabii işin içinde sadece güzel anılar yok. Diyelim ki ilişkiniz çok da sağlıklı değildi. Belki kavga gürültü bitmiyordu. Belki sizi üzen şeyler oluyordu. Yine de unutamıyorsunuz. Neden? Çünkü beynimiz tamamlanmamış hikayelere takılı kalmayı seviyor. Keşke şunu söyleseydim, keşke böyle yapsaydım diye dönüp duruyoruz. Bu psikolojide Zeigarnik etkisi denen bir şeyle açıklanıyor. Yani yarım kalan işler zihnimizde tamamlanmış olanlardan daha çok yer kaplıyor. İlişki bitiyor ama kafamızda o hikaye hala açık bir dosya gibi duruyor. Ha bir de şu var. Eski sevgili sadece bir insan değil, aynı zamanda bir alışkanlık. Mesela her pazar birlikte kahvaltı yapıyordunuz diyelim. Şimdi pazar sabahı kalktığınızda bir eksiklik hissediyorsunuz. Telefonunuza bakıyorsunuz, mesaj yok. Nasılsın diye soran yok. Beyniniz o kişiye, o rutine öyle alışmış ki birdenbire boşlukta kalıyorsunuz. Bu da sizi ister istemez geçmişe, o kişiye çekiyor. Alışkanlıkları bırakmak bazen o kişiyi bırakmaktan daha zor olabiliyor. Peki bir de duygusal bağ meselesi var. Seviyorsanız, değer veriyorsanız o kişiyi hayatınızdan tamamen silmek kolay mı? Değil tabii ki. Hele ki o kişiyle kendinizi bir süre tamamlanmış hissettiyseniz. Mesela o bensiz ne yapar ya da ben onsuz nasıl devam ederim diye düşünüyorsanız bu da unutmayı zorlaştırıyor. Psikologlar buna bağlanma teorisi çerçevesinde bakıyorlar. Eğer o kişi sizin için bir güven alanı yarattıysa o alanı kaybetmek sizi biraz sarsabiliyor.
Yanlış anlaşılmasın. Bu her zaman hala ona aşığım demek değil. Bazen unutamamak o kişiyle ilgili değil, kendinizle ilgili bir şey oluyor. Mesela neden bitti? Bende mi bir sorun var diye kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. İlişki bittikten sonra kendinize güveniniz biraz sarsıldıysa o eski sevgili aklınızda bir soru işareti gibi kalıyor. Belki geri dönersem her şey düzelir diye düşünüyorsunuz. Ama çoğu zaman bu sadece bir yanılsama. Bir de şu var. Eski sevgiliyi unutamamakla ona geri dönmek istemek aynı şey değil. Karıştırılıyor bazen bunlar. Unutamamak o kişinin hayatınızdaki etkisini hala sindiremediğiniz anlamına gelebilir. Bir arkadaşınıza eski sevgilim şunu yapmıştı diye anlatırken buluyorsanız kendinizi, bu onun hala zihninizde bir yer kapladığının işareti. Ama bu illa onu geri istiyorum demek değil. Belki de sadece o dönemi, o duyguları özlüyorsunuz. Peki neden bazılarını kolay unutuyoruz da bazıları yıllarca aklımızda kalıyor? Bu biraz da o ilişkinin yoğunluğuyla alakalı. Eğer biriyle çok derin, çok güçlü bir bağ kurduysanız o bağı koparmak da o kadar kolay olmuyor. Mesela ilk aşkınızı düşünün. Neden hala aklınıza gelir? Çünkü o sizin duygusal dünyanızda bir ilki temsil ediyor. İlkler hep özel, hep farklı. Ya da tam tersi, sizi çok üzen birini unutamıyorsunuz. Çünkü o yara hala kapanmadı. Şimdi kendinize şunu sorun. Ben neden unutamıyorum? Belki özlüyorsunuz, belki kızgınsınız. Belki de sadece o hikayeyi kapatacak bir sonuca ihtiyacınız var. Herkesin sebebi farklıdır. Ama şunu bilin, unutamamak sizi zayıf yapmaz. Sadece insan olduğunuzu gösterir. Beyniniz, kalbiniz hepsi o geçmişi işlemek için uğraşıyor. Ve evet, zamanla o ağırlık azalıyor. Belki tamamen silinmiyor. Ama bir gün bakıyorsunuz, o eski sevgili aklınıza geldiğinde gülümsüyorsunuz. Vay be, ne günlerdi diyorsunuz. Ama artık canınız yanmıyor. Peki ne yapacağız? Öncelikle kendinize şunu hatırlatın. Unutamamak normal. Hissettiğiniz her şey gerçek ve geçerli. Ama bir yerden sonra o duyguları bırakmaya da hazır olmanız lazım. Mesela o kişinin eşyalarını hala saklıyorsanız bir gün cesaretinizi toplayıp veda edin. Ya da kendinize yeni alışkanlıklar edinin. O boşluğu doldurun. En önemlisi kendinize şefkat gösterin. Neden hala aklımda diye kendinizi suçlamayın. Çünkü bu bir süreç. Sonuçta eski sevgiliyi unutamamak biraz da kendimizi tanımakla ilgili bir yolculuk. O kişiyle geçirdiğiniz zaman size bir şeyler öğretti, bir şeyler kattı. Belki de asıl mesele o kişiyi unutmak değil, o hikayeyi kabullenip kendi yolunuza devam etmek. Ne dersiniz? Sizce neden unutamıyoruz? Belki de cevap tam şu anda hissettiklerinizde saklı. Ben yine de şunu diyeyim. İyi ki varsınız. Ve evet, bu duygularla bile harikasınız. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın.